23 Eylül Cuma gününden herkese günaydın. Haftayı bitiriyoruz. Hem de ne haftayı bitiriyoruz. Yani bu hafta FED haftasıydı, faiz haftasıydı ve geriye kalan sadece bugün önümüzde İngiltere'nin Kanada tarafından ve ABD'nin yani FED Başkanı Powell'ın konuşması olacak. Bunun haricinde haftayı da kapatmış oluyoruz. Ve bakacak olursak 10.30 itibariyle gelmesi gereken veri açıklandı ve beklenti dahilinde geldi. Euro bölgesi için beklenti dahilinde gelmesi olumlu gibi anlaşılabilir aslında ama PMI verisinde 50'nin altında kalması hala olumsuz bir yönde stabil şekilde devam ettiğini gösteriyor. Yaklaşık bir saat içerisinde İngiltere'den PMI verilerini takip ediyor olacağız ve orada da aslında önceki açıklamanın altında olduğunu görüyoruz beklentilerin. Ve Kanada tarafından çekirdek perakende satışlar önceki açıklamanın altında. Yani bugün genel itibariyle negatif görünümü devam ediyor. Saat 21'de de FED Başkanı Powell'ın konuşması olacak. Haftayı kapatırken takvim de bu şekilde kapanmış olacak. Önemli haber başlıklarımıza gelecek olursak, küresel piyasalarda merkez bankalarının yankısı sürüyor. Küresel piyasalar merkez bankaları haftasını geride bırakmaya hazırlanırken atılan agresif sıkılaşma adımları tahvil getirilerinin artmasına, riskli varlıkların ise baskı görmesine neden oldu. Fed'in faiz artırımlarına özellikle gelecek yıl devam edeceğini planladığının ortaya çıkmasıyla ABD 10 yıllık tahvil getirisi 3.71 ile 11 yılın zirvesine çıkarken 2 yıllık getirilerde ise 4.1'i aşan bir durum söz konusu ve son 15 yılın en yükseğinde bu rakamlar aynı zamanda. Ve gelecek olursak diğer haberimiz, Almanların en büyük endişesi enerji krizi ve enflasyon. Almanlar derinleşen enerji krizi ve yükselen enflasyon konusunda giderek daha fazla endişe duyduğunu açıkladı. 8-12 Eylül tarihleri arasında 2500 katılımcı ile yapılan ankette Almanya'da enerji krizi %68 ile bir numaralı endişe kaynağı olurken bunu da %64 ile enflasyon takip etti.
Bize bakmak lazım aslında. Avrupa bizi kıskanıyor derken bizim böyle bir endişe kaynağımız olmadığını bilmeleri gerekir. Ve İspanya zenginlere ek vergi getirmeye hazırlanıyor. İspanya Maliye Bakanı Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte yükselen enflasyon ve enerji krizi sorunlarına karşı zenginlerden ek vergi alınmasına yönelik çalışma başlattıklarını söyledi. Burası da bizi örnek almıyor belli. Biz de tam tersini yapıyoruz çünkü. Ve gelelim İngiltere'ye. İngiltere'de faizler 14 yılın en yüksek seviyesine çıktı. İngiltere Merkez Bankası enflasyonla mücadele kapsamında politika faizini 50 baz puan arttırarak %2.25'e çıkardı. Böylece politika faizi 2008'den beri en yüksek seviyesine ulaşmış oldu. Ama dolara karşı hala bir varlık gösteremediğini de biliyoruz ki bunu da faiz artış kararı öncesinde özellikle sterlin dolar bazında dile getirmiştik. Önceki faiz artışlarında da bu tarz bir durum tam manasıyla gerçekleşmemişti. Güney Afrika'dan 75 baz puan faiz artışı. Aslında bu haberi okumamızın sebebi belki Bakan Nebati de bizim yayınımızı takip ediyordur. En azından örnek alabilirler. Afrika bile faiz arttırıyor. Evet, şimdi gelelim Euro dolar teknik grafiklerimize. Bakacak olursak son beklediğimiz hamleyi de yaptı ve bu da öngörümüzün 3. hedefine de ulaştığını gösteriyor. Yani sadece yayınlarımızı dahi takip ederek bir öngörüde veya işlem durumuna girecek olsak muhakkak Euro dolardan önemli bir kazanç elde etmiş olmamız gerekirdi. Ve tabii ki bitti mi bitmedi. 97.79'un altındaki fiyatlama ile birlikte 96.20'lerin de görülebileceğini söylemeden geçmeyelim. Ve sterlin dolar. Sterlin dolarda son 2 gün, daha doğrusu FOMC yayını özel, FOMC toplantı tutanakları özel yayınımızda özellikle bu bölgedeki yapıya dikkat çekmiştik ve kapanışla birlikte ilk beklentimiz 1.1226 demiştik. Bunu bize teslim ettikten hemen sonra faiz artışıyla birlikte bir toparlanma durumu söz konusu oldu. Ancak yine bu bölgeden yukarı yönlü bir ivmelenme göremedik ve şu an itibariyle yeni bir dip ve yeni bir satış baskısı oluştuğunu görebiliyoruz ve bununla birlikte 1.1071'i sıra sıra baştan itibaren adım adım takip etmeye devam edeceğiz. Ve USD Japon yeninde grafiğimizi yeniledik. Yatay destek hattı ihlal edildi. Japonya Merkez Bankası'nın aslında dövize müdahalesiyle birlikte buradaki sert hareketliliğe dün itibariyle sahne oldu piyasalar ve önemli bir seviye üzerinde kapanış gerçekleştirmiş olsaydı yükseliş yönlü tepkinin devam edeceğini bekliyorduk ancak bölgenin üzerinde kapanışı yapmadan yatay destek ihlaliyle birlikte sert bir satış hareketi gerçekleşti. Bunu yakalamak pek mümkün olan bir durum değildi tabii ki. Çünkü müdahaleyle birlikte çok sert anında bir düşüş hareketi gerçekleşti. Ve burada küçük ama etkili bir bölge olduğunu görebiliyoruz. Buradan tekrar bir yukarı yönlü tepki almış olsa da şu an orta bölgede bekleyiş sürüyor. Burada beklemesinin en büyük sebebi de daha önceki price action bölgesinin hala taze ve fiyata etki edebilecek durumda olması. Ama 4 saatlik orta vade grafik olarak bakacak olursak bölgenin üzerinde tekrar yükseliş yönlü test edilebilecek bir alan olduğunu da söyleyebiliriz. Aksi halde 140-250 seviyesi altında 136-912'leri de takip edeceğiz bundan sonra. Ve dolar TL büyük düşüşe hazırlanıyor. Evet. Bizim düşüşümüz tabii ki bu. Paritenin değil. 18.25 tarihi zirvenin üzerindeki fiyatlamayla birlikte ne demiştik? Önümüzde boş bir bölge var. 18.55 bir sonraki durak noktamız olacak. Evet, aralarda ufak tefek dirençler olabilir demiştik ama ana direnci bile umursamayan bir paritede ara dirençlere çok takılmamak lazım diye düşünüyorum ve artık nur topu gibi yeni bir destek bölgemiz var. Yani olası geri çekilme seviye olarak 18.32 ve 18.28 üzerinde kalacak olursa ki kuvvetle muhtemel, tekrar yukarı yönlü hareketi bu bölgelerden takip edebiliriz ve durak noktamız 18.55. Ve DAX grafiğimize bakacak olursak DAX'taki beklentimiz de bölge altı kapanışla birlikte fiyatlamanın 12.223'lere kadar devam etmesi yönündeydi. Bakacak olursak bölge altı kapanış sonrası önemli bir bölgenin testi, ardından satışın devam ettiğini görebiliyoruz. Ve bölge üzerinde bir kapanış olmadığı sürece beklentimiz bu yönde olmaya devam edecek. Ve tabii ki ons tarafına bakacak olursak ons da 1692 ve 1680 bölgesi altındaki fiyatlamanın devam ettiğini görebiliyoruz ve bu tabii ki biraz karışık bir görüntü olduğunu da söylemek mümkün. O yüzden çok sağlıklı bir öngörüde kısa vadede bulunmak zor ama bölgenin altında kaldığımız sürece ara destek zaten temas edildi. Bunun artık bir geçerliliği olmayacaktır. Beklentimiz 1644 ve 1627, 1600, pardon 1572 bölgesine kadar oluşabilecek bir düşüşün de hala mümkün olduğu yönünde. Ve Brent petrole bakalım. Brent petrolde 4 saatlik grafikti. Burada da karışık seyir devam ediyor aslında. Olası bir trend devam hareketi olma ihtimaline karşı yatay destek altındaki kapanış takip edilebilir. Ama bir önceki dip noktamız 87.69 destek bulduğu bölge daha önce test edilmiş olmasını olduğunu daha doğrusu görüyoruz. O yüzden bu bölgenin çok da bir gücünün kalmayacağını kırılım sonrası tekrar söylemek mümkün. Hatta Bu şekilde yapacak olursak daha mantıklı olacaktır ama seviye takibi yapacak olursak 87.69'un altında 82.87'lere doğru yeni bir iniş hareketi gözlemlenebilir. Hatta büyük projeksiyonda bakacak olursak olası bir trend devam hareketinin de başlangıcı olabilir. Bu bölgenin ihlal edilmesi ve yeni bir satış hareketinin başlamasıyla birlikte. Ve Nasdaq 4 saatlik grafiğe bakacak olursak diğer endekslerde olduğu gibi burada da satış baskısının hala hakim olduğunu görebiliyoruz. Bu bölge daha önce ihlal edilmemişti ve ilk ihlal bugün itibariyle gerçekleşiyor şu an ve hacimli bir mum olmadığını görebiliyoruz. Eğer buradan güçlü bir ayrılış hareketi gerçekleşecek olursa, konuşamıyorum bugün, gerçekleşecek olursa 10.974'lere doğru iniş olası diyebiliriz. Ve SP500 tarafına bakacak olursak SP500'de de aslında diğerlerinde olduğu gibi paralel beklentimiz devam ediyor. Satış baskısı hala yoğun bir şekilde hissediliyor. Bu bölgeden bir tepki beklemiştik ancak bölgeyi tam olarak ziyaret edemedi. Çünkü bu bölge gerçekten çok güçlü bir destek bölgesiydi. Ancak ihlal gerçekleştikten sonra ve bunu bir trend dönüş formasyonuyla gerçekleştirdikten hemen sonra bölgeyi tam anlamıyla test edecek gücü bulamadı kendisinde ve baskının satış yönlü devam ettiğini görebiliyoruz. Ve önemli bir seviye son tarihi zirveyi oluşturan alım yönlü grubun veya alıcıların bulunduğu bölgede fiyatın satış yoğun bir şekilde yine fiyatlamayı seviyeler altında yapması aslında burada alıcıların artık burayı terk ettiği anlamına da gelebilir. O yüzden ufak bir tepki buldu ve sonrasında tekrar satış baskısı devam ediyor. 3721'in altında 3611'i takip edebileceğiz şu anki görünüme bakacak olursak. Ve kripto olarak gelecek olursak BTC'ye bakalım. 4 saatlik grafikte daha önceki yayınlarımızda ne demiştik? 18.000 dolarlı bölgelere doğru iniş olması halinde buradan tekrar yukarı yönlü bir tepki bulabiliriz. Ancak bu bölgenin aşılma zorunluluğu var. Yükselişin devam edebilmesi için en azından 23.000 dolarlı seviyelere tekrar dönüş için muhakkak bu bölgenin aşılma zorunluluğu olacak demiştik ve gördüğümüz üzere burada sıkışmış, hatta satış baskısı alarak aşağıya doğru gitmeye çalışan bir durum söz konusu. 18.000 dolar ve 19, hatta şöyle diyelim 18.000 dolar ve 20.000 dolar arası 2000 dolarlık bir bölgede gitgeller gerçekleşebilir ki burada da kendi içerisinde 4 saatlik grafikte bir konsolidasyon durumu söz konusu olmuş ve bu konsolidasyon bölgesi yukarı yönlü kırılacak olursa 23.000 dolar, aşağı yönlü kırılacak olursa ise 16.000 dolar seviyeleri takip edilebilir BTC için.
Ve Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'daki tepki de beklediğimiz bölgeden gerçekleşti ama olması gerektiği gibi güçlü olmadığını görüyoruz. Çünkü endekslerle genellikle paralel hareketlilik olduğunu hatırlayacak olursak endekslerin toparlanması kripto tarafında da yukarı yönlü ivmelenmenin hızlanabileceğini gösterir ama şu an o tarafta öyle bir görüntü olmadığı gibi kriptolarda da baskının satış yönünde tekrar devam etme ihtimalinin olduğunu gösteriyor ki bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece yine bir ümit var ama bu bölge altına inmesiyle birlikte 1000 dolarlı seviyeler tekrar görülebilir. Evet, haftanın son günündeyiz. Cuma günü ve Euro'lar hala düşüyor. Nedir bu çektiği Euro'nun? Hem enerji krizi, hem enflasyon, hem Fed faizi derken artık pek nefes alacak bir durum bulamadı en azından ve şöyle bir aylık grafiğe bakacak olursak muazzam bir düşüş, muazzam bir düşüş. Bakalım bu daha ne kadar sürecek? 96.20 grafiğimizde işaretli olan bir seviye. Evet, herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Güzelce dinlenelim ve önümüzdeki hafta fırsatları tekrar paraya çevirmek için ekran başında olalım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.